Hıdrellez, baharın sıcak ve güneşli günlerin habercisi, bolluk ve bereketin günü. Yüzyıllardır devam eden neşeli bir bayram. Adını Hızır ve İlyas isimlerinin zamanla halk arasında bütünleşmesinden alan Hıdrellez, İslam öncesi ilk çağ, Orta Asya, Orta Doğu ve Anadolu geleneklerine dayanan bir halk bayramıdır. altı Mayıs günü kutlanan Hıdrellez'de Hızır ve İlyas peygamberlerin birinin karadan, diğerinin denizden insanlara yardım ettikleri ve yılda bir defa bir araya geldiklerine inanılır. Binlerce yıldır eğlenceli aktivitelerle kutlanan ve dünyada önemli bir gün olarak görülen Hıdrellez'de beş Mayıs'ı altı Mayıs'a bağlayan gece çeşitli ritüeller yapılır ve dilekler dilenir. Hıdrellez'de edilen duaların, dilenen dileklerin gerçekleşeceğine inanılır. Hıdrellez'de şenlikler yapılır, maniler söylenir, baht açma merasimleri yapılır. Bu özel günde Hıdrellez ateşinin üzerinden de atlanır ve kötülükler kovularak şans çağrılır. Kutlamalar genelde kırsal alanda, su kenarlarında gerçekleştirilir ve gece toplanan yenilebilir çiçekler kaynatılarak suyu içilir ya da yenirse şifa olacağına inanılır. Bazı kesimlerde kuzu kesme geleneği de yaygındır. Baharda kesilen taze kuzu yenirse sağlık getireceğine inanılır. Hıdrellez gecesi bereket getirmesi için cüzdanların ve tencerelerin ağzı açık bırakılır ve dolup taşarak bereketlenmesi dilenir. O gece dilenen dileklerin bir kağıda yazılıp gül ağacının dibine gömülmesi de yaygın bir ritüeldir. Peki siz Hıdrellez'de hangi ritüeli yapacaksınız? Yorumlara bekliyorum.